Kürsüden de okuyabilirsin istersen. Daha rahat okuyacaksan.
Dudaklarının arasında. Sadece dudaklarının arasından geçen bir duman. Hiç düşünmezdin o zaman. Ne bağımlılık yapacağını bilirdin, ne de akciğerlerinin senden önce öleceğini. Ne yataklara düşeceğini tahmin ederdin, ne de ölmek isteyeceğini. Sadece küçük bir nefes almıştın ardı arkasının kesin bildiğini bilmediğin. Ve yatıyordun burada, nefes alabilmeyi umarak. Eğer bırakmazsan öleceğini bile bile çekiyordun o dumanı içine. Biliyordun, o kadar kolay değildi bırakmak ölmenin kolay olduğu kadar. Zordu bir doktorun hastasını yaşatma çabası kadar. Keşke başlamasaydım diye diye bir paketi daha bitiriyordun. Yapmamalıydın ama olmuyordu işte. O senin değil, sen onun peşinden koşturuyordun. Farkındaydın, görüyordun ancak bir türlü olmuyordu. Asla yapamazdın sana kalsa. Oysa bir telefon konuşması uzağındaydı kurtuluş. Birkaç cümle uzağındaydı. Belki ölçülemezdi, belki kilometrelerce uzun bir yolculuk ve daha doğru düzgün ayakkabın bile yoktu. Önce koşmaya çalıştın çıplak ayaklarınla, olmadı. Bir bakmışsın başladığın yerdesin. Anladın, belli ki yavaş yavaş olacaktı bu iş. Ayakkabı almakla başladın bu işe ve işte o upuzun yol karşında o sana, sen ona bakıyordun. Başladın yürümeye. Önce birer ikişer sigara bıraktın. Denedin, belki vazgeçtin, yeniden başladın. Belki amacına ulaşamadan bağımlılığın ilerledi. Çalıştın, çabaladın, hiç kimse kolay olduğunu söylememişti. Zor olduğunu da söylememişti. Girdiğin bu sınavın çalışmadığın yerden sorulacağını kimseler söylememişti. Tahmin edilememişti zorluğu. Evet, inanılmaz derecede zordu. Evet, dayanmak istemiyordun. Evet, çok daha cazip geliyordu bırakmak. Ama hayır, asıl vazgeçersen kaybederdin. Belki hayat tecrüben bile yoktu. Belki tertemiz bir gençtin sigara boyasıyla kirletilmiş. Belki karşında gördüğün tablo boyamıştı gözünü. Tablonun renkleri çekmişti dikkatini. Vazgeçme noktasına gelince de hatırladın şu cümleleri. En kötü zamanlardan biri de hiç kapanmayacak boşlukları doldurmaya çalışırken harcadığın çabanın, boşa giden zamanın bir çöp yığınına dönüştüğünü anladığın zamandır. Öyle hissetmek istemediğin için çıktın zaten bu yola. Evet, yol, uzun, upuzun bir yol. Göz korkutucu dikenleri, sivri taşları olan bu yol. Karanlık, bir o kadar da ürkütücü yol. Dikenlere basa basa ilerlemen gerekse de yürümen gereken, Sonu yok denecek kadar uzakta olan bu yol. Başarının, zorluğun, azmin yolu. Yürümeye cesaret edemediğin, yürümeye başlasan da ilk adımdan vazgeçtiğin yol. Bu uzunca betimlediğim yolda yürümek senin hayatının küçük bir sınavıydı sadece. Geçmen gereken bir sınav. Canın çalışmadan girdiğin bir sınav. Belki de bunları hatırlamanın sırası değildi. Ne de olsa kullandığın o akciğer felç edecek maddeyi bırakman gereken uzun günler vardı tam önünde. Adımların hızlandı uzun maraton sonunda. Yoruldun, geriye koşmak istedin. Henüz başındayken bırakmak. Ama yapamayacağını biliyordun. Taşlara, dikenlere basa basa yürüdün o yollarda. Zor, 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 çok zor. Günler aldı, haftalar, aylar aldı ilerleme göstermek. Başladın koşmaya, durdurulamaz oldun. Önündeki engelleri görmedin bile. Ve bitiş çizgisi göründü. Vücudun iyileşmeye başladı. Akciğerlerin yeniden nefes almaya başladı boğulmaktan kurtulup. Belki ıslandın, belki battın, belki ayakkabın eskidi, kıyafetlerin yırtıldı. Ama başardın ve kimse sana başarının kolay olduğunu söylememişti. Bunu yolun başında bizzat yaşamıştın. Ama bitmişti, dertlerin uçup gitmişti adeta. Uyuyamadın belki bağımlılığınla başa çıkmaya çalışırken ve bitiş çizgisine geldiğinde rahat bir uykuya daldın. Uyudun, uyandın, yepyeni bir hayata günaydın.
İdil Yıldız'a çok teşekkür ediyoruz. Lise Edebi Eser kategorisi il birincisi Çorlu Mimar Sinan Anadolu Lisesi 12. sınıf öğrencisi Emine Akbaş'ı eserini sunmak üzere alkışlarla davet ediyorum.
İhanet. Yine yeni bir güne başlıyorsun, güneş gülümsüyor tepede, taze ekmek kokuları yayılıyor sokaklara. Ve sen böyle güzel günlerde bir adım daha atıyorsun kendi kurduğun karanlık dünyada. Firar etmiş yalanların peşinden koşuyorsun, kanıyorsun her söze ve unutuyorsun yaşamın güzelliklerini, harap ediyorsun kalbini. Olmazsa olmaz dediklerin çürütüyor seni, yavaş yavaş işliyor içine, iyice uzaklaşıyorsun bedeninden. Gözlerin hangi devrin yorgunluğunu taşıyor bilinmiyor. Dudakların bedenine sinen dumanlara tiryaki. Sessizliğini bozacak çok şey tanıyorsun. Farkında değilsin seni senden uzaklaştıracak kötülüklerin. İhanet ediyorsun bedenine. Sağının soluna yakın olduğunu göremediğin bir güne daha uyanıyorsun. Acını dindiren sığınakların seni eksilttiğini, seni mutlu eden sahteliklerin belki de daha da mutlu olacağın günlerden uzaklaştırdığını unutuyorsun. Kendi isteğine hayata veda ediyorsun. İhanet ediyorsun bedenine. Yitip giden yıllarına dönüp de bir bak. Kırılan kaç kalp gördün şimdi? En güzel yaşlarını ekranlarda bıraktın. En iyi dostlukları kapalı kutularda aradın.
Bağımlılık sana kendini unutturacak, her şeyi alacak elinden. Mutluluk denilen şeyin sahtelikten ibaret olduğunu düşündürecek. Ve artık sen yolun sonuna gelmeden hayır diyebil bütün yalanlara, bakışlara, hayır. Köhneleşmiş gecenin sabahında pes et bu kötülüklerden, uyandır kalbini, bedenini, zihnini. Ve yine yeni bir gün başlıyor, güneş gülümsüyor tepede, hiçbir şey için geç değil.
Sevgili öğrencimize teşekkür ediyoruz. Öğrencilerimize emekleri ve değerleri için çok çok teşekkür ediyoruz. Güçlü bir alkışı bir daha rica edeceğim. Ve ödüllerini vermek üzere İl Milli Eğitim Müdür Yardımcım Sayın İlhan Koçer, çok değerli Çorlu İlçe Milli Eğitim Müdürüm ve beraberinde çok değerli Burçak Dönmez'i sahneye davetini arz ederim.
Dinçer Bey'i de çağıralım. Şube müdürümüz Dinçer Bey.
Dinçer Müdürüm.
Siz de gelin.